O nedenle halifeliği de kaldırarak devleti dini yapısından kurtardı. Mustafa Kemal'in reformları bununla da sınırlı değildi. Artık halkın tamamen desteğini alan Mustafa Kemal, Türk ulusunun hem görünüşüyle hem de düşünceleriyle modernleşmesi gerektiğine inanıyordu. Anadolu'daki çoğu muhafazakar şehri kapsayan bir yurt gezisine çıkan Mustafa Kemal, şapkayı tanıttı ve uygarlaşmanın bir simgesi olarak insanları şapka giymeleri konusunda ikna etti. Din görevlileri dışındaki insanların dini kıyafetler giymelerini yasakladı. Tekkeler ve türbeler kapatıldı. Çok kısa bir sürede toplumun geleneksel ve göreneksel temelini yerinden oynatmayı başarmıştı. Yerine yeni bir temel koyuyordu. Osmanlı İmparatorluğu döneminde hiçbir hakkı olmayan ve sosyal hayata katılmaları yasak olan kadınların gelişmesi için çok sayıda reform başlattı. O, bin dokuz yüz yirmi altı yılında çok eşliliği yasaklayan ve kadınlara evlilikte eşit haklar tanıyan İsviçre medeni hukukunu Türkiye Cumhuriyeti'ne uyarladı. Kararlılığı ve azmi sayesinde Türk kadınları bin dokuz yüz otuz dörtte Fransızlardan on bir yıl önce seçme ve seçilme hakkını kazanmıştı. bin dokuz yüz otuz beş yılına gelindiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on yedi kadın milletvekili vardı. Sıra eğitime gelmişti. Eğitim, Arap alfabesiyle ve medreselerde ilkel şartlarda yapılıyordu. Mustafa Kemal, Arap alfabesini kaldırarak yerine Latin alfabesini getirdi. Bir kara tahtayla ülkenin dört bir yanına giderek alfabeyi öğretti. Türk eğitim reformu başlamıştı bile. Baş öğretmen de Mustafa Kemal'di.
Atatürk, bir taraftan tarihte eşi görülmemiş bir hızla reformlarını hayata geçirirken, bir taraftan da ekonomisi iyice bozulan ülkenin gelişmesi yolunda kalkınma hamleleri gerçekleştiriyordu. Tarımdan sanayiye, sanayiden ulaşıma kadar her alanda hummalı bir çalışma başlatarak bugünkü modern Türkiye'nin temellerini attı. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkler onun çizdiği yolda ve ilkeleri doğrultusunda gelişimini devam ettirmekte ve modern yaşamını sürdürmektedir.
Türk Kurtuluş Savaşı'nın büyük önderi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk vatanının bağımsızlığını kazanması için giriştiği savaş ve Türk milletini uygarlık seviyesine getirmek için gerçekleştirdiği inkılaplarla geçen yaşamı elli yedi yıl sürdü ve on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde ebediyete intikal etti.